Kıyaslamayı bırak. Kendi yoluna odaklan. Sosyal medyada birini gördün. Lüks içinde yaşıyor, gülüyor, başarıyı tatmış gibi. Ve sen bir anda kendini yetersiz hissettin, değil mi? Ama unuttuğun bir şey var. Sen sadece onların gösterdiği anı izliyorsun. Ne kadar acı çektiğini, nelerden vazgeçtiğini bilmiyorsun. Kendi hayatını başkasının sahte vitrinine göre yargılayamazsın. Çünkü senin hikayen başka. Senin savaşın, senin sessizliğinde yazılıyor. Kimi 20'sinde bulur yolunu, kimi 40'ında başlar hayata. Bu bir yarış değil, bu bir uyanış ve her ruh kendi zamanında uyanır. Kendini kıyaslamaktan vazgeç. Başkalarının hızına takılma. Onlar senden önde olabilir ama bu senin yolun ve sen kendi ışığında yürüyeceksin. Gecikmedin, yetersiz değilsin. Sadece biraz daha sabret. Çünkü sen olduğun yerdesin ve her şey olması gerektiği gibi. Dijital düşünceyi takip et, birlikte kazanalım.